Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni tadım testleriyle karşınızdayım. E, Lays fırından bu yeni çıkan bir ürünmüş. E, haşhaş taneli ve kırmızı biberli olanı. E, yüzde elli daha az yağlı olarak geçiyor. E, önceden tatlarını pek beğenmesem de daha sonradan bu e, mevsim yeşillikleri olanını ben e, çok tüketiyordum. E, gerçekten tadı da hafif ve e, lezzetli oluyor. Bu da sadece tuzlu patates olanı. E, tabii normal Lay's'ler çok gerçekten yağlı. Ama fırındanları gerçekten güzel. E, bunların farklı çeşitleri de var. E, bunları ben denemek istedim. dört lira yetmiş beş kuruş fiyatı var. Kaç gramdı bakalım. Ha evet, şu diğer dediğim yeşil olanı çok güzel. Bu biberlisi de e, çeşnili biber çeşni olan da güzel de. E, ben yeşil olanı yiyordum yani. Mevsim yeşillikleri. E, fırından çıkan lezzetlerin ne kadar enfes olduğunu herkes bilir. Şimdi Lay's'in dayanılmaz lezzet dilimlerini özenle fırınladık. Türkiye'nin enfes tatlarıyla bir araya getirdik ve ortaya çıtır çıtır pişmiş lezzet dolu Lay's fırından çıktı. Üstelik Lay's fırından kızartılmadan sadece fırınlandığı için yüzde elli daha az yağlı olarak geçiyor. E, daha ayrıntılarına bakmak istiyorsanız lays nokta com nokta tr üzerinden de bakabilirsiniz. Trans yağ yoktur gibi her üründe yazan içerikler var. E, bir porsiyon işte bu da enerji için. Yani çok sıkmadan sizi şöyle göstereyim. Hani onları durdurup okursunuz olmadı ya da içeriğine bakarsınız. Haşhaş taneli ve kırmızı biberli patates çerezi Lay's klasik patates cipsi referans olarak alınmıştır. Yani yüzde elli daha az yağ olması. Bu da yine aynı şekilde. E, bir de İzmir tulumu gibi bir e, modeli vardı. Yani versiyonu vardı sanırım ama pek sevmedim ben. E, çok aşırı böyle peynir kokusu gibi geliyordu hatta. Ama tabii onu seveniz de vardır. E, her zaman söylediğim gibi damak tadı başka. Hani, e, siz de deneyimlerinizi yazarsanız sevinirim. E, bu incelememizden de bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.